Aşağıdaki harita iki bin beş yılında yazdığım Vatandaş isim, için Deprem isimli kitapta yer alan ve ana görüşümü oluşturan Marmara Denizi'ndeki riski gösteren haritadır. Bu haritada yegane risk olarak gösterilen kırmızı ile çizilen fay, Silivri Kumburgaz hattındaki fay hattıdır. Yaklaşık yirmi beş kilometre kadar uzunlukta olan bu fay hattı Marmara'daki risk taşıyan yegane fay olarak ortaya konmuştur. Mavi çizgiler ise ölü gerilme döneminin yapılarıdır. Marmara Denizi'nin açılma esnasındaki gerilme dönemindeki fay yapılarıdır. Orta sırtı sınırlayan detachment sıyrılma payı ve çukurları çevresini sınırlayan çerçeve faylar yer almaktadır. bin sekiz yüz doksan dörtte kırılan Çınarcık e, Güney fayı da üzeri taramalı olarak gösterilmiştir. yirmi üç Nisan'da oluşan altı nokta ikilik deprem Silivri Kumburgaz fayını etkilemiş. Fay ağırlıklı olarak artçılar ve fayın konumu altı nokta fayın Silivri kesiminde yer almıştır. Ve bu nedenle de Kumburgaz Büyükçekmece'ye doğru uzanan kesimde artçılar uzanmadığı için o bölgede fayın yarısı kırıldığı, öbür yarısı henüz sesini atmadığı gibi bir yoruma yorum yapmışımdır. Ve bu yorumda e, fayın altı nokta ikilik kesimde ve iki bin on dokuzda da beş noktalık beş nokta yedilik kes, e, depremle kırılan fayın esas olarak Silivri çukurunda Silivri ile e, Kumburgaz fayının da batı kesiminde odaklandığı görülmektedir. Daha sonra artçıların dizilimine baktığımız zaman bir hafta sonrası ortada fayın Silivri Kumburgaz fayının doğu kesiminin de artçılarla etkilendiği ve yırtılmanın doğuya doğru da gerçekleştiği olgusu ortaya çıkmaktadır.
Bu haritada görülen yirmi üç Nisan'da oluşan altı nokta ikilik depremin konumu Silivri Kumburgaz fayının Silivri kesiminde yer almıştır. Diğer taraftan ise e, iki bin on dokuzda oluşan e, depremin ise Silivri Çukuru'ndan kuzeye doğru ilerleyen fay hattında olmasına karşılık yan atımlı bir fay çözümü vermiştir. Fakat Silivri'den kırılan fayın artçıları tek yönlü ilerleyerek Çekmece'ye doğru, Kumburgaz Çekmece'ye doğru ilerlediği görülmektedir ve Kumburgaz hattını aşmıştır. Bugünkü artçıların dizilimine baktığımızda fayın boydan boya Silivri'den Büyükçekmece Çukuru'na kadar dizilmiş bir patern vermektedir. Bu, bu da bize fayın tümünün altı nokta ikilik deprem sürecinde kırıldığı ve bunun üzerinde yetersiz kırılma noktasındaki stres yamalarının artçılar şeklinde bir kuşak boyunca kırılmasını tamamladığını göstermektedir. Bu durumda altı nokta beşlik depremin bir, bir bölümü altı nokta iki ve beş nokta yedilik olarak kırıldığını düşündüğümüz ve geride bir kırılmamış bölüm kalabileceği altılık ve altı ikilik bir deprem potansiyeli kaldığı düşüncemiz son iki günde, son birkaç gündeki artçıların dizilimi ve kırılmanın potansiyeliyle fayın boydan boya kırılarak tüm e, stresini boşaltmış olduğu resmini vermektedir. Bu son artçı depremlerin konumuna baktığımızda fay Silivri'den Büyükçekmece'ye kadar kırılmış görüntüsünü vermektedir. Buna karşılık bu fayın doğusunda yer aldığı ileri sürülen Orta Marmara sırtını kestiği varsayılan fayın olmadığı gibi orada da artçı depremler ve stres aktarımı yoktur. Bu anlamda başından beri beklediğimiz haritalarımıza yazdığımız Silivri ile Büyükçekmece arasındaki fay, Marmara'da yegane stres taşıyan fay, bu süreçle art-, artçılarla beraber altı onda ikilik depremden sonra gelen artçılarla beraber kırılmasını tamamladığı görülmektedir. Bu durumda Marmara'da, Kuzey Marmara'da bu yüzyılımızda kırılacak bir fay söz konusu değildir. Bu durumda iki bin yılından beri savunduğumuz, iki bin beş yılında kitabımıza, e, koyduğumuz Armijo'nun deniz tabanı yaptığı çalışmadan çok daha önce ortaya koyduğumuz yukarıdaki, e, Çubuklu gemisinin batimetrik paternleri üzerine yerleştirdiğimiz ve M T A'nın ve T F A'nın sismik sismik kesitleriyle oluşturduğumuz harita modeli ve on beş yıldan beri savunduğumuz bu fay hattı, bu yirmi üç Nisan'da oluşan deprem ve onun artçılarıyla kırılarak bu risk taşıma potansiyelini kaybederek Marmara'da, Kuzey Marmara'daki yegane risk taşıyan fayda stresini boşaltmıştır. Girişte verdiğim bu harita da görüldüğü gibi Kumburgaz ile Silivri arasında, Büyükçekmece ile Silivri arasındaki yirmi beş kilometrelik bu fay hattı kırılmış ve, e, buna karşılık Orta Marmara sırtını kesen bir yan atımlı fay söz konusu olmadığı ortaya çıkmıştır. Savunduğumuz gibi ve Adalar fayının kuzey batı ve doğu batı gidişli kesimi Adalar fayının düşey bileşenli yapısı bugün için ölü bir faydır ve deprem riski taşımamaktadır. Bunun batısındaki Silivri Çukuru'ndaki fay hattı ise görüldüğü gibi baştan beri tespit ettiğimiz riskli fay olarak gösterdiğimiz fay, artçıların dizilimi ve altı nokta ikilik yirmi üç Nisan depremiyle stresini tüketmiştir. iki bin on dokuzda yirmi altı Eylül depremi de bunun öncüsü gibi bir deprem olarak ortaya çıkmıştır. Hem çık-, ortaya çıkmıştır.
iki bin on dokuzda yirmi altı Eylül'de olan beş nokta dokuz yedilik depremin kırılma mekanizmasında hem yan atımlı faylar hem de doğrultu, e, ters fayların çalıştığı bir sistem söz konusudur. Ve fayın Silivri'deki kırılma aşaması bu fay üzerinde başlamış ve yirmi üç Nisan iki bin yirmi beşte de oradaki hattan devam eden bir kırılma altı nokta ikilik bir depremle sitesini boşaltmıştır. Bu durumda iki bin beşten beri yalnızca Orta Sırt'ta Yeşilköy ile Silivri arasında elli kilometrelik bir fay vardır. yedilik deprem yapar veya daha sonra onu uzatarak yetmiş kilometrelik fay yedi nokta ikilik deprem yapacak. Marmara'da yegane risk taşıyan faydır diye söylenen Yeşilköy ile Silivri arasındaki fayın aslında Armijo'nun modelinin itiraz ettiğimiz gibi Büyükçekmece'nin doğusundaki Büyükçekmece ile Yeşilköy arasında olan kesimi aktif bir fay değildir. Yeşil ileri sürdüğüm gibi Adalar fayının devamıdır. Armi ve orta Büyükçekmece Pulapartı'nın, yani Büyükçekmece'nin deniz içindeki gerilme alanının doğusundaki alanla bir fay söz konusu değildir. Marmara, Orta Marmara sırtını kesen bir yapı olmadığı, onun normal bir fay olduğu ve depremin ilk iki bin ikiden beri ileri sürdüğüm gibi Silivri'nin Büyükçekmece'nin doğusuna doğru gidebilecek bir yapının olmadığı ortaya çıkmıştır. Bu anlamda orta sırtta geçtiği ileri süren yan atımlı fay söz konusu olmayıp Adalar fayının devamı olan ölü bir faydır. Bu, bu depremde bütün Türkiye'deki depremcilerin e, ortak söylemi Armijo'nun söylediği olguyu çarpıtarak ileri sürdükleri model böylelikle de çöpe atılmıştır. Kandilli'nin de temel aldığı harita yukarıdaki artçı depremlerin dizildiği e, haritadaki beyaz çizgiyle gösterilen fay modeli Armijo'nun savunduğu modeldir ve bu anlamda Kandilli'nin dayandığı model çökmüştür. Aynı altı Şubat depreminde Doğu Anadolu fayının Amanos Dağları'nı keserek Türkeli, Düziçi, Osmaniye, Yumurtalık Karataş hattının Doğu Anadolu fayı olarak söylenmesinin yanlış olduğu ortaya çıktığı gibi. Adalar fayının Armijo tarafından normal fay kabul edilmesi ve orta sırta kadar gelen bu fayın normal bir fay olarak konulması da çürütülmüştür. Çünkü Marmara'daki dinamik etki Adalar fayının çalışmasını mümkün kılmamaktadır. Adalar fayı da bütünle ölü bir faydır ve onun Yeşilköy Çekmece arasındaki doğu batı gidişli kesimde ölü Adalar fayının devamıdır. Zaten Armijo da onu çizmektedir. Ve zorlama olarak bir yan atımlı fay çizdiği, orta sırtı kestiği ileri süren o fay da batimetrik çalışmalarımızda gerçekte yoktur. Bu detaylı mikrobatimetri haritasında gördüğünüz gibi Silivri Kumburgaz fayı Çekmece çukurluğunda sonlanmakta ve onun doğusunda giden Avcılar sırtı, Orta Marmara sırtını kesen bir fay söz konusu olmayıp tümüyle çerçeve fayı olarak Adalar fayının devamını oluşturmaktadır.